Şiddet gördüğünü iddia ettiği sevgilisini sırtından bıçaklayarak ağır yaralayan kadın adliyeye sevk edildi. Tabaklar Mahallesi İkizler Sokak'ta bulunan bir apartmanda meydana gelen olayda iddiaya göre evde bulunan C A ile sevgilisi N G arasında bilinmeyen bir sebeple tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine N G kendisine şiddet uyguladığını iddia ettiği C A'yı mutfaktan aldığı bıçakla sırtından yaraladı. Ağır yaralanan C A kanlar içinde yerde kalırken sevgilisi N G ise durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. C A olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alındı.
Ambulans dedik, ayrı ambulans dedik, ayrı.
Polis ekipleri tarafından gözaltına alınarak ifadesi alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen N G ifadesinde olay anını anlattı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan N G sağlık kontrolünün ardından adliyeye sevk edildi.